Okuldan alma trafiği diye bir trafik var. Bu sadece Türkiye'de geçerli. Çocuğu okuldan alma trafiği. Çocuğu kapıda bekleme trafiği, yaya trafiği. Bu arabalar, lüks arabalarda çocuğu okuldan alma trafiği. Bu arada bunların hepsinin servisi falan da var. Yani servisle de götürebilirler. Şu trafik çift yönlü, Sarıyer'de çocuğu okuldan alma trafiği. Hayatımda bu kadar çocuk goy goyu yapıp çocuklarının bu kadar başarısız olduğu ikinci bir toplum görmedim. Almanya'da, İngiltere'de, Danimarka'da yaşayanlar ne dediğimi anlıyor. Çocuğu okuldan almaya böyle gideceksiniz ha. Bu trafiği böyle yapacaksınız <laughs> Ve buna izin verilecek. Zaten izin verilecek bir şey yok. Buna yapmazlar. Evlerin mesafesi uzun ve servis araçları öncelikli ve kutsal, dokunulamaz. Çocuk da orada eşitlik ruhunu tadar. Burada ise hem buraya bırakıyorlar hem de park yeri yüzünden birbirleriyle kavga ediyorlar. Bu çocuklara da öğretmenle konuşuyorlar. İşte Eva Neva diyelim öğrencinin adına. Öğretmen diyor ki Eva Neva çok özel bir öğrenci. Diğerlerinden üstün. Burada mutlu oluyor. Eve gidip akşam kocasına Eva Neva diğer çocuklardan üstünmüş diye anlatacak. Türkiye sosyolojisi okuldan alma trafiği. Oğlumu, çocuğumu, kızımı okuldan alıyorum. Arabamla her gün servise vermiyorum.